Kardeşim, eğer 18 yaşının altındaysan bu videoyu sakın izleme. Çünkü bu video senin yaşına uygun bir video değil. Daha çok eğlenebileceğin, yaşına hitap eden Reels videolarım Instagram hesabımda mevcut. Seni oraya yönlendireyim. Evet, gelelim sebebi ziyaretimize. Rhea Ripley olup, daha doğrusu biraz değiştirip dayı avına çıkacağız. Hiç kimsenin bilgisini vesairesini paylaşmayacağım. Hepsi tamamen anonim şekilde kalacak. Bu şekilde kişilik haklarını koruyarak biraz daha güvenlik çerçevesi içerisinde hareket etmeye çalışacağım. Hadi bakalım, şimdi <laughs> hesabımızı oluşturalım ve başlayalım. Böyle bir profil oluşturduk. Rüya Dikli.
Oha, ne diyor?
<laughs> Oğlum bu yorumlar ne abi? <laughs> Adam evlenme teklifi kutusu atmış. Evet, hesabı açtım. Daha açar açmaz Messenger böyle gözüküyor. Korkunç. Bildirimler deseniz zaten Allah'a emanet. Bakalım.
Cudi evlilik grubu. Doğru yazanı
Aşkta dertler, katmer katmer, şeytan diyor yol ver, son ver. Sevelim bari son kere şans ver. Bir de şöyle olabildiğince yaşlı bir şekilde paylaşalım şunu, tamam mı? Böyle ben 50 yaşındayım <laughs> diye bağırsın yani bu gönderi. Tamamdır, paylaştık. Şimdi bir grubumuz daha var. Burada da bir soru soralım halka. Sizce bir kadının dövmeli ve piercingli olması ciddi ilişkide sorun olur mu? Yanlış yazalım ya bunlar <laughs> zaten. Aileyle tanıştırma açısından şöyle bir de birkaç emoji, hani sanki yarı yolda bırakmışlar gibi bir kırık kalp emojisi. <laughs> Bir de tekrar yaşlı efektiyle hop, tamamdır. Rüya Dikli sizlerle. <laughs> Oğlum ben buna kaza bela el salladım yanlışlıkla. Talihli bu çıktı. 26 fark eder mi? <laughs> Ne zaman? Yok etmez. Ne etmez? Saat kaç gibi ararsın? 26 diyorum, fark eder mi? <laughs> Fiziğiniz çok iyi ne? Etmez. Fark eder mi, fark etmez mi? Benim için yaş sıkıntı olmaz. Fark eder mi, fark etmez mi? Sadece birini de fark etmez. Ne demem lazım? Ben senden çok hoşlanıyorum.
Kaçlık lazımdı?
Güzelliğiniz beni çok etkiledi.
İhsan! İhsan!
Para mı lazım?
Para lazım ve de acil değil.
Fantezi bunlar. Kaç liralık kart istersin? Müsait olunca ara. Neden açmıyorsun? Müsait değilim ama sana riptide yapmamı <laughs> istiyorsan arama. O ne demek? Anlatırım ben sana ama şu an kocam burada, arama o yüzden. Ne oldu, kocamı duyunca tırstın mı? Eyvah vallahi kocam geldi, mesajları gördü. Sıçtın sen.
Oğlum seni var ya bu memlekette gezdirirsem adam değilim lan. Sen kimsin oğlum benim karımı arıyorsun lan? Ha?
Dayı arama dedikçe aradın ama ya. Arama. Ben şimdi sana bu emojiden böyle 1 milyon tane falan yollayayım da senin o <laughs> telefon bir alev alsın. Bayağı bir yollayayım bakalım ben sana bundan. Görelim o zaman.
Sen sığırdın mı tutup durmasın.
<laughs> O da atmış. Neyse, ek işimiz değil tek işimiz <laughs> dayıya yollamaya devam. Ard arda hem de. Dayı rest <laughs> rest dedi, ben de ararım diyor. Tamam dayı, sen ararsın. Ben de sana ufaktan bir mülakat yaparım. Merhaba, ben Rüya Hanım'ın menajeriyim. Sizlere 4 soruluk bir anketimiz olacak. Bu anket bağlamında soruları doğru bildiğiniz takdirde sizi Rüya Hanım'a bağlayacağım.
Rüya Hanım ne işle meşgul acaba? Rüya Hanım'ın gerçek işi ne? Onu açıkla.
<laughs> Dayı ben sana bunu nasıl açıklayayım ama ya, nasıl?
Yani açıklama yok. Bir işi yok.
Dubai yok. Yarram yok.
Öncelikle iyi akşamlar Mustafa Bey. Rüya Dikle hanımefendi jimnastik sporcumuzdur. Kendisi şu an antrenmanda olduğu için sosyal medya işleriyle ben ilgileniyorum. Kendisi sporcu olduğu için bilgilerini herkesle paylaşmamakta. Bu bağlamda ben menajeri olarak sizlere yardımcı oluyorum.
Sor bakalım sorunu. Hadi bekliyorum.
Hangi kadın güreşçi bir profesyonel güreş müsabakası olan Royal Rumble'ı kazanmamıştır? A. Chelsea Green, B. Rhea Ripley, C. Asuka, D. Charlotte Flair. Süreniz 10 saniye.
Jealous Freakin.
<laughs> Jealous freaking now.
Cevap.
Maalesef Mustafa Bey, Jealous Brick seçenekler arasında yoktu. Doğru cevap Chelsea Green olacaktı. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Dayıyla en son <laughs> birbirimize bundan attık ama.
Nerede yaşıyorsun? Kaç yaşındasın? Benim sevgilim olmak ister misin? Porno ister misin?
İstemem, o beni öldürür.
İstemem. O beni öldürür.
Bu çocuğu selam sabah vermeden önce attı. Sonra böyle şiir atmış ama biz de ona bir şiir yazalım o zaman. Ah keşke yanında olsam, nazımı çeksen katlansan, ah keşke benim olsan, nazımı çekip avutsan, ırgalamaz başkası. Seviyorum seni, istiyorum hep, kelimeler yetmez, eşsizsin be adam. Yağmurlu bir hava, İstanbul manzara, maneviyat kokar. Bence hala Level C5'ten daha iyiyim.
Teşekkürler canım. Çok güzel bir şiir.
Şimdi de şiirin baş harflerini oku. Anamı değil seni sikeyim daha uygun.
Erkeğim.
Nasılsınız hayatım?
Erkeğim.
Söyle karıcığım.
Kocacığım.
Efendim karıcığım.
Yoksa siz erkekmişsiniz. Ben yalnız bekar yaşıyorum. Sıcacık biri lazım bana.
Vallahi sıcağım ya.
Isıt beni. Bir resmini atar mısın canım?
Tabii efendim.
Geçen sene saçlarım kısaydı.
Öyle de çok güzelsin. Nerelisin?
İzmirliyim.
Ben de Ankaralıyım.
Aa, ben de Ankara'dayım. Etimesgut.
Ben de Çubuk'tan. Niye İzmir diyorsun?
Benim şimdi patlamamak için buna bir şey demem lazım. Buldum. Çubuklu Yaşar benim gibi hızlı kaşar.
Sorması ayıp, ne işle meşgulsünüz?
Güreşçiyim A milli takımda. Güreşiyorum.
Aşkım, boşlamak istiyorsan buluşalım. Canlı boşlayalım.
Yok ya, cansız olmuyor mu?
Beğenmedin mi beni canım? Çok güzel fiziğim var.
We don't just set the bar.
Ama çok güzel popom var.
We are the bar.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkı iyi. Sen ne yapıyorsun? <clears throat> Şu an ne yapıyorsun?
Sesin, diksiyonun çok güzel.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye.
<coughs> Ya benim ses falan hep gitti ya. <coughs> Soğuk kar yağdı ya buraya.
Kar her tarafa yağdı. Sadece Etimesgut'ta yağmadı ki. Karla ne alakası var bizim buluşmamızın? İstersen buluşuruz.
<laughs> Ya bir de benim peşimde Judgment Day diye birileri <coughs> var. Onlara sen bir kızsan mı acaba? Ses kaydı atsan ben de desem sevgilim kızdı size.
Ya bırak bu işleri böyle kök yapmayı. Sesinde falan bir şey yok, gayet normal. Niye numara yapıyorsun? Senin peşindekilere ben ne yapabilirim? Ben polis değilim, jandarma değilim.
Tamam, asker değilsin, polis değilsin ama sevgilim de mi değilsin? Ben bunların kız kardeşleriyle kavga ettim. Bunlar da bu yüzden beni rahatsız ediyorlar. Yani ben de diyeyim ki sevgilim benim arkamda.
Sen güreşçisin, tuttun mu fırlatırsın ya. <laughs> Ben ne yapacağım senin kavga ettiğin kızların abilerine veya akrabalarına? Benim yapacağım bir şey yok. Devamlı sohbettesin. Daha önceki arkadaşların, sohbet ettiğin arkadaşların sana sahip çıkmıyor mu da bana söylüyorsun ya?
Oğlum şu hayatta bir dayıdan trip yememiştim. Onu da yedim.
Bay Feday değilim, dövüş ustası da değilim. Sen güreşçisin, oyunlarınla başa çıkarsın yine. Sana bol bol sohbetler, arkadaşlarımla, sevgililerinle. Sen benimle dalga geçip oynuyorsun sadece.
Bir şey soracağım.
Sor.
Bu profildeki sensin değil mi?
Evet, ne oldu? Birine mi benzettin?
Çok tatlısın. Ben çok hastayım. Benim boğazım çok ağrıyor.
Kurumuş boğazım.
Benim başım ağrıyor.
Sikeceğim de seni. Ne bu tavırlar? Dayı ne güzel konuşuyoruz. Yalvarırım sikini atma lütfen.
Oğlum Allah belanı versin seni amına koyayım. Bu ne? Bu ne? Bayıldım. Altlı üstlü gittim.
Vallahi de.
Vallahi. Ne giydin? Aşkım, Judgment Day diye birileri peşimde. Buranın mafyası gibi. Sürekli arıyorlar. Ses kaydı at da kız şunlara. Onlara yolla.
Ne diyelim?
Şöyle bayağı ağız dolusu küfür et. Judgment Day sizi bitireceğim. Rüyadan uzak durun de.
Tamam canım.
Bak, zaman da şu sizi bitireceğim. Rüya uzak dur, tamam mı? Seni ananı rüya uzak dur, tamam. Bak, seni bitireceğim. Rüyada uzak dur, tamam mı? Aşkım, benim boğazım ağrıyorsa atardım.
Oldu mu?
Aşkım böyle çok kız. Hatta duvara yumruk atarken video at. Bunları söyle.
Oğlum vurdu lan harbiden. Dur bakalım.
Böyle. Seni pis yapacağım. Böyle. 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 Böyle.
<laughs> Oğlum elin kırılacak tamam <laughs> dur, dur amına koyayım dur.
Böyle.
Allah'ım ya. Dur lan. Olay hala aynı ama harfleri veriyor, kelimeleri biz kuruyoruz. Daha doğrusu sesleri çıkartıyor, cümleleri biz kuruyoruz. Aşkım sesin duyulmuyor, kurban olayım bağır azıcık şunlara.
Benim boğazım çok ağrıyor aşkım.
Tamam aşkım, o zaman elin gözüksün bari duvara vururken. Havaya vurmuşsun amına koyayım, duvara vur. Oğlum yapma ya. Bu duvar ne oğlum sen? Cık, dur bakalım nasıl vurmuşsun bu sefer. Aşkım be. Düşmana güven, dosta korku amına koyayım, erkeğim benim. Aşkım bir de çukur her yerde diye ses kaydı at da şu lavuklara yollayayım. Seni çukurun adamı sansınlar. Oğlum ses kaydı istedik, bu gene video attı ya. Dur bakalım ne yapmış?
Nasıl, güzel mi?
Of erkeğim evet. Bir de şınav çeksen tadından yenmez ya. Dayı ciddi ciddi çekti ya. Ben artık yorumu size bırakıyorum. Oo aşkım. Düşmana güven, dosta korku. Biraz kendini göstererek boks yap aşkım. Boksum yok.
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Ben gitar çaldım. Böyle kamerayı yere koy, yumruk atıyor gibi yap. Göreyim seni hadi. Herif harbi boks yapmış, daha doğrusu yapmaya çalışmış ya. Ama Mike Tyson Jake Paul maçından daha gerçekçi olduğu kesin.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo taarruzun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Boksörüm benim.
Sen beni seviyor musun?
Evet, sen beni sevmiyorsun. Seviyorum seni. Çok seviyorum seni. Ben sana sırılsıklam aşık oldum. Sen de bana sırılsıklam aşık olduysan bir bardak suyla kendini ıslat. Oğlum atmış, vallahi da atmış, billahi da atmış. Artık elimde kontrolsüz bir güç var amına koyayım. Tamam, daha fazla bir şey yaptırmayacağım artık, yatsın uyusun. Ya yat uyu dedim diye <laughs> yatarken bile fotoğraf göndermiş. O zaman son bir istekte daha bulunuruz. Bok kapatmışsın. Gözün kapalı nasıl yazdın?
Ben de Ankaralıyım.
Aa, ben de Ankara'dayım. Etimesgut.
Ben de Çubuk'tan. Niye İzmir diyorsun?
Benim şimdi patlamamak için buna bir şey demem lazım. Buldum. Çubuklu Yaşar benim gibi hızlı kaşar.
Sorması ayıp, ne işle meşgulsünüz?
Güreşçiyim A milli takımda. Güreşiyorum.
Aşkım, boşlamak istiyorsan buluşalım, canlı boşlayalım.
Yok ya, cansız olmuyor mu?
Beğenmedin mi beni canım? Çok güzel fiziğim var.
We don't just set the bar.
Ama çok güzel popom var.
We are the bar.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşko iyi. Sen ne yapıyorsun? <clears throat> Şu an ne yapıyorsun?
Sesin, diksiyonun çok güzel.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Ya benim ses falan hep gitti ya. <coughs> Soğuk kar yağdı ya buraya.
Kar her tarafa yağdı. Sadece Etimesgut'a yağmadı ki. Karla ne alakası var bizim buluşmamızın? İstersen buluşuruz.
<laughs> Ya bir de benim peşimde Judgment Day diye birileri <coughs> var. Onlara sen bir kızsan mı acaba? Ses kaydı atsan ben de desem sevgilim kızdı size.
Ya bırak bu işleri böyle kök yapmayı. Sesinde falan bir şey yok, gayet normal. Niye numara yapıyorsun? Senin peşindekilere ben ne yapabilirim? Ben polis değilim, jandarma değilim.
Tamam asker değilsin, polis değilsin ama sevgilim de mi değilsin? Ben bunların kız kardeşleriyle kavga ettim. Bunlar da bu yüzden beni rahatsız ediyorlar. Yani ben de diyeyim ki sevgilim benim arkamda.
Sen güreşçisin, tuttun mu fırlatırsın ya. <laughs> Ben ne yapacağım senin kavga ettiğin kızların abilerine veya akrabalarına? Benim yapacağım bir şey yok. Devamlı sohbettesin. Daha önceki arkadaşların, sohbet ettiğin arkadaşların sana sahip çıkmıyor mu da bana söylüyorsun ya?
Oğlum şu hayatta bir dayıdan trip yememiştim. Onu da yedim.
Ay feday değilim, dövüş ustası da değilim. Sen güreşçisin, oyunlarınla başa çıkarsın yine. Sana bol bol sohbetler arkadaşlarımla, sevgililerinle. Sen benimle dalga geçip oynuyorsun sadece.
Aşk peki aslen nerelisin yalansız? Bunu da yiyen varsa ben artık bu dayıya Boğaz Köprüsü'nü falan satarım. Of yedi bile ya. Nerede orası, Suriye'de mi diyor? Aynen. Tamam, ilk fotoğraf daha kaliteli ve daha gerçekçiydi. Yiyebilirsin amenna ama bunu yemezsin ya. Allah kahretmesin ya. Kelimelerim tükendi artık. Dayının bu hareketleri içimde kalan son insan kırıntısını da yok etti. Yarrak sınıra yakın bir yer dayı. Senin ben... Evet arkadaşlar, sizleri bir nebze de olsun güldürebilmek için katlandığım bu çile bitti. Bu yolda sünnetçiden çok gördüm. Gecenin 4'ünde 5'inde arandım, görüntülü arandım. O yüzden bir beğeniyi çok görmeyin. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek ve güreşmek üzere.